Efe, Emir'in şu yatağını toplayayım. Ay nasıl dağıtmış ya, nasıl dağıtmış. Ah bu çocuk, ah bu çocuk. Hepsini toplamam lazım şimdi. Nerede bunlar acaba? Nerede bunlar?
Kardeşimin üstüne kondu.
Efe? Neredesiniz Efe? Efe neredesiniz? Odanda mı? Ne, ne?
Kondu.
Ne oldu Efe?
Kondu buna.
Nerede?
Şurada.
Ay ne yapıyorum? Ay ay aa, aa, büyük kocaman arı. Aa, aa, aa. Öldürdüm. Ah, ah, ah. Emir, anneciğim iyi misin oğlum? Emir.
Gitti mi? Gitti mi?
Arı, bak arı burasını kızartmış Efe. Ay anneciğim iyi misin annem? Annem iyi misin sen?
Bir de kusmuş.
Evet annem, korkudan mı oldu acaba? Efe ne oldu böyle? Sen niye bana hemen haber vermedin?
Kaçın.
Efe gel, Efe gel. Gel korkma gel. Çamaşırları bile toplayamadım ya. Hepsi duruyor salonda. Kardeşine bir sarıl annem, çok korktu. Öldürdüm Efe onu. Dur bakayım nerede o arı?
Burada bunun altında.
Öldürdüm annem, öldürdüm. Heh, bak ezdim onu bak. Heh.
Bir daha etse ben ben yapıştırayım mı?
E, öldürdüm anneciğim onu, öldürdüm. Hiçbir şey yok artık. Tamam. Ay çok korktum Efe. Sen de korktun mu?
<laughs>
Ben de çok korktum. Hemen bunu gidip çöpe atacağım Efe.
Hayır ben takmıyorum.
Çöpe atacağım bunu Efe. Ha dur, senin odanda çöp var. Oraya atayım hatta. Çöpe atıyorum bunu.
Anne anne.
Ne oldu Efe?
Eli sıkışıyordu.
Aa, bakayım hangi eli bunu? Bakayım. Aa, eli sıkışmış, hemen yara bandı getiriyorum anneciğim. Ay hala orayla oynuyor. Tut annem tut. Tut, ben ona yara bandı getireyim.
Geldim annem, geldim. Efe şunu yapıştıralım. Çok mu canı acıdı böyle ya, ağlıyor. Dur bakayım, şunu açacağım hemen. Tamam, ben tutuyorum kardeşini. Efe gel yardım et annem. Yara bandını yapıştırayım kardeşinin eline. Tut kardeşinin eline ya da ben tutayım, sen yapıştır anneciğim. Dur heh, yapıştır Efe. Yapıştır annem, daha çok küçük. Dur Emir, dur geçsin anneciğim. Heh. Emir dur annem.
Nerede gel?
Ay çok acıyor mudur acaba? Emir dur, ay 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 acır anneciğim, dokunma dokunma Emir, dokunma. Hah, geçti sanırım Efe. Efe bir daha öyle oldu mu bana söyle anneciğim. Tamam mı Efe? Bak annem eli sıkışmış çok kötü. Sen dikkat etmedin mi hiç ona?
Gitti.
Ama bir anda mı oldu? Neyse tamam. Ay sustu Allah'tan. Efe. Anneciğim. Nereye gidiyorsun?
Dinozor gerçek mi?
Efe kocaman bir dinozor bu, dişlerine bakayım. Efe kocaman dişleri var bunun.
Bir derisi yırtıldı.
Hani nerede, göster bakayım. Çık göster. Geç bakayım oraya, göster anneciğim. Aa içeride bir sürü oyuncaklar var.
Yok baba.
Efe. <laughs> Efe oyuncakların arasında kayboldun. Efe dinozor çok büyük ama. Baksana burada da sürpriz yumurtalar var hep.
Hemen üstüme çıkacağım.
Çıkamazsın ki öyle anneciğim.
Çıkacağım.
Nasıl çıkacaksın?
Bak
Dikkat et Efe, düşeceksin. Efe öbür taraftan bir ağzına baksana, kocaman bir gör dişleri ne kadar korkunç. Koş koş git bak.
anne.
Gördün mü anneciğim? Dişleri kocaman. Baksana dişlerine.
Şapkası da var. Bak burada mavi. Şapkası da.
Küçücük bir şapka. Kim takmış o şapkayı ya?
Biri derisini yırt.
Baksana bunlar da çok sevimli. Minik minik ördekler.
İşte bu bana
Dikkat et, elini çarpacaksın. <laughs> Efe dikkat et, seni kapacak şimdi dinozor.
Aslan olamaz.
Efe ben korkuyorum, kaçsak mı buradan?
O şapkadan bence çok korkunç değil.
Şapkası sevimli mi duruyor diyorsun? Baksana çam ağacı da koymuşlar. Efe kaçma gel Efe.